Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket Edition'da asansör çeşitlerini göstereceğim. Aslında asansör çeşitleri çok kolay. İlk asansör çeşidimiz bu. Bu asansör çeşidi çok kolay. Böyle ileri gidince sizi yukarı çıkarıyor. Yani bu çok kolay. Bunu hemen yapabilirsiniz. İkinci asansör çeşidimiz ise, ah, yanlış yaptık. Ah, yanlış ve doğru. Evet. Şimdi böyle geliyoruz. Geliyoruz. Yukarıya bakıyoruz. Basılı tutuveriyoruz. Bir bakmışız yukarıdayız. Bu da çok kolaydır. Ve son asansör çeşidini göstereyim. Bu asansör çeşidinin içinde su var. Bakın. Su. Şuraları bir kapatalım. Kum da olsa bir şey olmaz, fark etmez. İstediğiniz her türlü şey olabilir. Bedrock olur. Obsidian olur. Golden olur. Yani. Evet. Şimdi geri geri gitmeniz yeterlidir. Bir bakmışsınız en tepedesiniz. Bu da çok kolaydır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Yeter.
Bugünlük yeter. Öbürkü gün görüşürüz. Ve